İyi bayramlar arkadaşlar.
Herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Deniz ve Cemre'ye bayram hediyesi olarak ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz?
Luna Park'a.
Luna Park'a gidiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Hazırlanmaya başlayalım mı?
Evet.
Haydi üç, iki, bir, hop. Yes, biz hazırız değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz Luna Park'a geldik. O kadar kalabalık ki. Bakalım bu kalabalığın içinde Deniz ve Cemre nasıl eğlenecek? Evet, Cemre Su geliyor. Ge- Cemre Su. Elsa Cemre geliyor. Çak yapacak, babasıyla anlaştı. Hop. <laughs> Deniz ilk hakkını ejderha treninde kullanacak. Heyecanlı mısın? Ejderha treni bu oluyor. Deniz sadece kendi binmedi, Cemre ile babasını da bindirdi. Şu an en arkadalar. Emre nasıl? <laughs>
Anne şuradan dönüyor ya hızlı. Oradan dönürken insan biraz kalmaz.
Evet. Değil mi? Cemre nasıldı? Oley! Bunu da anlamış değilim arkadaş. Binenlerin hepsi bağırıyor. Madem korkuyorsunuz niye biniyorsunuz? Allah'ım. Evet arkadaşlar, ailecek buna biniyoruz. Hepimiz bakalım yukarıdan görünüşü nasıl?
Arkadaşlar
Çok güzel değil mi?
sanki sonsuz.
Değil mi? Ne kadar yüksekteyiz. Daha da yükseğe çıkacağız. Emre ne hissediyorsun?
Çocukluğumu yaşıyorum.
<laughs> Emre Su'yla Deniz dönme dolapta dans ediyor. Arkadaki manzaraya bakın.
Sular o şeklinde ilerliyor.
Çok güzel.
Ama bir
Gökyüzünde dans şov. Oo, denizde. <laughs> Bakalım Deniz ve Cemre çarpışan araba için araba yakalayabilecekler mi? Oo. Deniz yakaladı. Eren amcası koşuyor. Cemre. <laughs> Ay, onlar da yakaladı. Deniz. Deniz. Cemre Su. <laughs> Evet, çarpışan arabaya binip de çarpmamak için elinden gelen bir milletiz. <laughs> Deniz ters gitme. <laughs> Enes'le Deniz vurdular Cemre'ye. Sanki abi kardeş değil, iki kardeş yarışıyor gibi şu an.
<laughs> Ha, arka arkaya geliyorlar. <laughs> Deniz nasıl gidiyor? <laughs> Eren Enes'in peşini bırakmıyor. <laughs> Cemre yazık nasıl korkuyor. Aa, bu kadar mı? Bu kadar mı? Ne kadar erken bitti. Cemre nasıldı? <laughs>
Oradan fatura alacaksın işte, aracın rengi bizim tarafımızdan şu renge kaplanmıştır diye. Evet.
Cemre burnundan duman çıkıyor.
At Deniz, at ağzını.
Burnumdan duman çıkaracağım. Bu da.